Bugün yeni alışverişlerimle makyaj yapacağım. Yeni aldığım ürünleri değerlendireceğim. Yeni ten ürünü almadığım için direkt ten makyajımı yaptım. E, pudralamadan başlıyorum. Bazı ürünlerde çok güzel indirim yakaladım. Şöyle hemen Wet n Wild'ın çok merak ettiğim pembe pudrasından aldım. Normalde çok pudra kullanmıyorum çünkü kuru bir cildim var. Ama e, T bölgem makyajdan sonra yağlanmaya müsait. Flormar mağazasında da uğradım. Ve şu süngeri aldım. Şöyle yumuşacıktı. Orada denediğimde çok hoşuma gitti. Bununla beraber uygulayacağım. Pudra pembe. Şimdi buradaki kurulukları görüyorsunuz. Bakayım burada nasıl etki edecek. Yumuşacık bu arada hissiyatı. Zaten sünger de yumuşacık ama süngerde de böyle bir ekstra bir doku varmış gibi asla hissettirmiyor. Gözüme bir şey sürmüşüm gibi hissetmedim. Çok yok gibi. <laughs> Süper. Kendi süngerinde kalanı da şöyle üzerinden geçeceğim. Bir koku var. Böyle bir meyvemsi bir koku var. Normalde bunu sonra yapacaktım ama dayanamadım. Çünkü daha krem ürünler uygulayacağım. Bunu sonraya bırakmam gerekiyordu ama <laughs> sabırsızlık. Denemek istedim hemen. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel ya. Aşırı doğal durmadı mı? Ben bayıldım. <laughs> Çok beğendim. Yani bu kadar doğal duracağını ben mesela şu an yüzümde bir gerginlik olur diye düşünüyordum. Çünkü çok toz pudra kullanan biri değilim. Özellikle bu mevsimde aşırı kuruyor cildim. Şu an böyle mimiklerimi oynattığımda hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir kuruluk ya da gerilme hissetmiyorum. Ki bunun içinde talk var diye hatırlıyorum. Süngerleri üst üste koydum. <laughs> Bakalım talk var mı? Talk göremedim içinde. Belki de o yüzden çok kurutmadı. Çünkü talkla benim cildim çok iyi anlaşmıyor. Bakar mısınız? Çok güzel başladık. Hadi devam edelim. Şimdi cildime kontür uygulayıp geldim. Çünkü onu yeni almadım. Şöyle yeni aldığım ürünlerden. Pastelin yeni çıkardı. Bunu yeni gördüm ben. Player elli iki numara. Bunu deneyeceğiz. Şöyle lilamsı soğuk bir pembe. Genelde bu pastelin ürünlerini elle uygulamayı seviyorum. Elle daha iyi geliyor ama önce bir fırçayla denemek istiyorum. Bakayım ne renk verecek. Biraz e, bu kırk bir numarasıydı galiba. Dazzling rengine benziyor. Dazzling'in e, simsiz hali diyebilirim. Evet. Böyleydi. Böyle ıslak yapısı var. Ve renk veriyor. Yani ben renk vermemesinden, çok soluk kalmasından korkmuştum ama hayır, bence gayet güzel renk aldım. Ki zaten bunun üzerinden daha toz ürünlerle geçeceğim. Yeni toz allık aldım. Onu da göstereceğim.
Bakar mısınız şunun güzelliğine ya? Şuna bakın. Üstündeki simler bu arada sprey, yani o ilk kullandığınız anda geliyor. Sonrasında yok. Altındaki ürünler mat. Ama şu renklerin güzelliğine bakın. Soğuk pembe, biraz daha yoğun renkte pembe, yine soğuk. Şu iki tarafı tam olarak kullanmadım. Daha henüz tercih etmedim. Ama diyorum ki bronzerımı da bununla yapayım. Bronzer kısmımı, e, alt kısmımı da bununla üzerinden geçeyim diyorum. Şöyle en açık renkle başlayayım. Parlıyor yukarısı toz pembe. Belirginleştirmek için çok iyi oldu bence bu renk. İkisi birbiriyle iyi çalıştı şu an. Bakın. Çok iyi. <laughs> Bronzer kısmına geçiyorum. Bronzer için şunu uygulayacağım. Aslında bu da pembe alt tonlu bir kahverengi. Ama deneyeceğim. Bu yanaklarımı çok ısıtacak bence. Yine de denemek istiyorum. Evet. Fırçamı değiştirdim. Bunu alıyorum. Şöyle. Uhu. Bu rengi yoğun veriyor, evet. Kontürümü yoğunlaştırmak istiyorum ve geçiş sağlamak istiyorum. Şurada. Biraz daha bronzer gibi bir renk. Benim için en azından. Ups. Direkt uyguladım. Bakın şöyle bir geçiş elde edebiliyorsunuz. Ben şuraları koyulaştırmayı seviyorum çünkü buralardan çıkık e, elmacık kemiğim var. O yüzden koyu renkleri buraya getirip açık renkleri ön tarafa getirmeyi seviyorum. Şimdi göze geleceğim. İki tane yeni ürün aldım. Şöyle Flormar'ın böyle siyahlı grili bir far paletini aldım. Bunların kapakları çok zor açılıyor. Şöyle. Bir de Beaulis'in bu çok ünlü Eyes on It paletini aldım. Bu Influential olan. Şöyle. Çok güzel. Bunu highlighter olarak da kullanabilirim ama bence yeterince ışıltı var zaten. Aldıktaki o üst kısımdaki sprey ışıltılar da şu an çok güzel parlıyor. Onlar gittikten sonra üzüleceğim. Keşke ürünün kendisi de o ışıltılı yapıda olsaydı. Geçelim. Göz makyajını hafif tutmak istiyorum. Öncelikle bu en açık beyazı göz kapağıma geçeceğim. Şöyle. Gördüğüm kadarıyla bir ışıltısı yok. Mat bir beyaz. Grimsi bir beyaz bu arada. Tam bir beyaz değil.
Bu makyajın devamını bu pembeyle getireceğim. Buz pembesi, <laughs> soğuk pembeyle getireceğim. Sim geliyor bu arada fırçaya. Acaba elle mi uygulamalıyım? Hı hı. Şöyle renkten ziyade daha çok sim geliyor. Bir elimle de deneyeyim. Hmm. Düşündüğüm gibi değil. Renk alamadım. Allık paletimden yararlanacağım. Pembeden alacağım. Beyazdan pembeye doğru bir renk geçişi istiyorum. Şöyle bir geçiş oldu. Çünkü birazcık daha yoğun pembeden alacağım şimdi. Derinlik katmak için. Buradaki koyu renkten alıp şunu karıştırıp şöyle kirpik diplerimden geçmek istiyorum. Eyeliner tarzı. Önce şunu deneyeceğim. Ben pembe ile mavi kombinlemeyi çok seviyorum çünkü. Makyajım bu haliyle de çok güzel bence. Böyle de kalabilir. Ama bu bir deneme videosu ve e, o yüzden şu paleti denemek istiyorum. Buna sabitleme spreyi sıktım. Şöyle iç kısımlara şu fardan şöyle geçmek istiyorum. Elimle destekleyeceğim. Bakın. Çok güzel. Pıt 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 uygulamak daha iyi sonuç veriyor. Sonra böyle bir fırça aldım. Hafif e, sabitleme spreyi sıktım. Soğuk pembeyi alıyorum. Daha mı az sim veriyor? Tekrar sabitleme spreyi sıkacağım. Okey, biraz daha çok sabitleme spreyi sıktım. Elimin üstüne fazlalığını aldım, ıslaklığı aldım. Tekrar deniyorum. Hmm. Bunun simleri daha küçük. Evet, o yüzden beyaz kadar belirgin değil. Küçük oluşu daha çok hoşuma gitti. Beyaz kadar katır kutur değil. Bence görebiliyorsunuz. Pembe pembe simleri var. Çok hoş. Çok hoş. Yani müthiş. doksan beş lira için bence müthiş bir far paleti. Diğer renkleri denemedim. Sadece swatchladım. Şu burnumun ucuna geçeceğim. Pembenin simleri daha küçük olduğu için bence highlighter için de uygun. Bence. <laughs> Şimdi bu aldığım ürünleri tek tek puanlayacaktım ama sonra fark ettim ki hepsini çok beğendim. Gerçekten güzel ürünler seçmişim. Kendimi tebrik ediyorum. <laughs> Evet, makyajım bu şekilde oldu. Daha doğal ışığa geçmek istedim. Az önce e, beyaz ışıktaydım ve biraz soluk görünüyordum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takip almayı unutmayın.